Çimen'in selamı var. Böyle bir günde burada olmadığı için çok üzgün.
Burada olmayı çok isterdim.
Ağlamaktan konuşamıyordu, öyle söyleyeyim.
Torunum gelemiyor, kızım gitti. Bari sen gitme Meri.
Gitmem tabii teyzeciğim benim. Sen hiç merak etme. Ben buradayım. Kalırım burada.
Sen anneni kaybettin, ben evladımı. Birbirimize merhem oluruz. Kal sen kal.
Güzel teyzeciğim sen hiç merak etme. Ben buradayım. Sen istediğin sürece ben buradayım.
Şimdi bir sürü taziyeye gelen olur.
Tamam ben halledeceğim her şeyi.
Meri sen de kusura bakma. Kendi derdimizden seni unuttuk, bir başsağlığı dileyemedik.
Başın sağ olsun Meryem ablacığım.
Meryem deme bana. <laughs> Meri de. Herkes bana Meri der zaten. Sen de öyle söyle. Oh. Zaten benim annem çok kötüydü. Hani bekliyorduk yani. Siz bana hiç üzülmeyin.
Gelmeye başladılar bile.
Ben bakıyorum kapıya Sevilay, sen mutfağa geç. Dün akşamdan bir şeyler hazırladım ben, onları ısıt. Ben çay koydum zaten.
Ben de yardım edeyim madem.
Hiç asla, siz oturun ne olur, ben her şeyi halledeceğim.
İyi öyleyse.
Hiçbir şey yaptırmaz kimseye.
Sağ olsun.
Annesinin acısını bile unuttu bizim yüzümüzden.
Merhaba. Merhaba. Başınız sağ olsun.
Merhaba. Meri ben. Ben Alev'in kuzeniyim. Teyzesinin kızıyım.
Ben Nursema.
Ben de Nilay.
Başınız sağ olsun Mustafa bende.
Sağ olun. Ben biliyorum siz çok duydu. Buyurun.
Sönmez anneciğim. Başın sağ olsun.
Sağ ol oğlum.
Başınız sağ olsun Sönmez Hanım.
Hoş geldin yavrum.
Ah Alev ya. Hepimizi yaktın geçtin. Ama en çok beni. Anneciğin haklıydı. Keşke ben ölseydim. Keşke ben ölseydim, seni mezarda görmeseydim. Sana söz veriyorum. Kızımıza ne kadar harika bir annesi olduğunu anlatacağım.
Meri, senin de canın çıktı bugün.
Ay teyzeciğim o nasıl söz, aşk olsun.
Bak, minik Alev de seni çok sevdi. Senin kucağında mışıl mışıl uyuyor. Çıtı çıkmıyor.
Ay kuzum benim ya. Ben onun her şeyi olurum. Teyzesi de olurum, dadısı da olurum.
Meri gerçekten çok teşekkür ederiz her şey için.
Kıvılcım hiçbir şey değil demeyin böyle. Alev bebeğe gözüm gibi bakarım. Hem bana da meşgale olur. Durumum belli. Gece de sakın uyanayım falan demeyin ha. Beni bilirsiniz, benim uykum da az. Alırım ben bunu yanıma. Evet. Evet.
Anne, bu arada Giray'ın babası ağırlaşmış. Şimdi yolda beni almaya gelecek. Bir onlara gideceğiz ama sonra hemen geleceğim ben yanınıza.
Tamam Doğacığım.
Ölümle doğum ard arda geliyor. İnşallah tez vakitte iyileşir babası.
Amin amin.
Bir geçmiş olsun dileyip geleceğiz sadece. Şimdi ayıp olmasın. Zaten babasına çok üzülüyor. Hatta son günleri diye onlara taşınmak istiyor.
Haklı çocuk.
Hemen git kızım. İkiletme.
Merak etme. Öyle yapıyorum zaten. Ama bir süre daha burada kalacağım ben.
Doğacığım gündüz burada kalırsın, akşam evine gidersin. Onun da babası. Haklı.
Yok, öyle olmaz.
Olur ya. Niye olmasın? Ben de varım. Aklın kalmasın. Cemre de uyuyor. Bu gece burada kalsın.
Kim ki bu saatte?
Bakarım ben, sen şunu al.
Hayırlı akşamlar.
Size de. Buyurun. Buyurun.
Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Kızımın sebebi oldun. Daha ne istiyorsun?
Kızımı almaya geldim.
Ya sen kimi kimden alıyorsun ya?
Ben onun babasıyım. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Defol git bu evden çabuk.
Kıvılcım Hanım. O benim kızım. Yeri de benim yanım.
Git buradan. Çabuk git buradan.
Abdullah Bey rica ediyorum. Şu an burada herkes çok üzgün. Dilerseniz başka bir zaman.
Meri bunun başka bir zamanı yok. Bu çocuğu bizden alamayacaksın. O kadar.
Hepimiz çok acılıyız. O vakit ben gideyim. Yarın gelip polis nezaretinde alayım kızımı.
Alamazsın. Kızımı aldın zaten.
Meri lütfen.
Abdullah Bey rica ediyorum.
Çıkarın bu adamı buradan. Çıkarın.
Anne tamam. Tamam sakin. İyi misin anne?
Hiç değilse bir kere kucağıma alayım.
Abdullah Bey bakın teyzem çok kötü oldu. Tamam siz girişte bekleyin. Ben getireceğim bebeği. Bir şey söyleyeceğim. Babası ya sonuçta hani yazıktır yani bir gösterelim mi çocuğunu?
Hayır Meri.
Teyze.
Ya anne, lütfen.
Doğacığım hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Rabbül Alemin sana güzel yazılar yazsın kızım. Benim güzel kızım.
Siz merak etmeyin. Emin eller.
Biliyorum. Çok iyi anlıyorum. Şimdi herkesin acısı var. Ancak ben çocuğumu onlara bırakmam. Bırakamam. Bence siz bunu münasip bir lisanla anlatabilirsiniz. Çünkü ben çirkinleşmek istemiyorum. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.